Ülke çıksın
Sizi satın alanlar sizi yok etmek için satın aldılar.
geçtiler can.
Sizi yok edebilmek için de gerçek baba yiğitleri katliamını size yaptırdılar. Şimdi de hepinizi yok edecekler. Kimi kime şikayet edek? 33 yıl boyunca değerinizi muhafaza edemediniz. Bu kadar şehit verdik. Şimdi de sıra hepinize geldi. Sizi satın alanlar, sizi sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi, bu ülkeyi satın alıyorlar. Herkes zerre miktar bir şeyler yapsa, zerreler toplanınca bir bütün olur. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah olur. Şucu, şucu dediler, bucu dediler. Temelinde insan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çalıp hem dünyanızı hem ahiretinizi yok ettiler. O değerli çınar ağaçlarına sahip çıkamadık. Onlar bizim için ölümüne mücadele verirken biz şimdi kendimize, sevdiklerimize sahip çıkamayacağız.
Nişan dilekliler,
Zaten onlara sahip çıkmak demek kendimize sahip çıkmak demek.
bebekliler,
Allah rahmetiyle yetiş.
yürekliler, seçip
O baba yiğiti şehit edenler bugün devletin üst düzeylerinde güzellik maskesine bürünmüş yaratıklar.
Sakın unutmayın sakın. Şahit Fırat Fethi Sekin. Dünya tarla insan ekin.
Bunlara açıktan saldırıyorlar. Siz neyin şovunu yapıyorsunuz daha?
Hepsini gittiler.